Ay ne iyi ettik de çıktık. <laughs>
Evet, sadece meyve ve sebze alıp çıkacağız.
Evet, ben şu taraftayım.
Portakal olmaz çünkü mevsimi değil. Armut, evet armut çok severim. Barbie elma sever, sarı elma. Şeftali de olur, evet olur. Şimdi sebze bakalım. Havuç, domates.
Çok güzel farlar var burada. Allık da var. Ah, saç maşası. Pardon. Bu saç maşası ne kadar acaba?
14.99.
Aa, gerçekten mi?
Evet, o ürün indirimde.
Çok ucuz.
Hangi süt alsam? Laktolu, laktozsuz. Evet Barbie, alışverişimiz bitti. Artık gidebiliriz.
Tamam.
Evet, aldıklarımızı hesaplayabilirsiniz. Hemen bakıyorum. Bu kadar.
Asela, altta saç maşası aldım. Onu da koyar mısın hayatım?
Bunu buraya kim koydu Barbie?
Ben aldım.
Ne kadar bu?
Ne kadardı? Ha, 14.99.
Yani bunların fiyatları normalde 300-400, hadi indirime girdi diyelim. En az 150. Bu nasıl 15 lira tutmuş olabilir?
Asela, tartışacak mıyız? Yani bir kere o 15 değil 14.99. Ucuz işte, aldım.
Barbie, sorun da bu, ucuz zaten. Yani sonradan bir şey olmasın.
Olmaz olmaz, hadi al.
İyi tamam. Bunu da alıyoruz.
Hı hı. İşte geldik. Hayatım, maşayı verir misin?
Şimdi mi?
Evet, denemek istiyorum.
Al peki.
<laughs> Evet, önce saçımı açacağım. Şu tokayı çıkartayım. Maşa yapmadan önce biraz tarayayım. <laughs> Saçlarım dalgalı dalgalı olacak. <laughs> Evet, şimdi saçımın birazını ayıracağım. Maşaya saracağım. Evet. Şimdi birazcık bekleyelim. Ay, biraz yanık koktu. Herhalde maşa yeni diye. <laughs>
Evet, bütün aldığımız ürünleri yerleştirdim. Poşeti de atmayayım, lazım olur. Kahve mi kalmış?
Asela!
Saçlarım yandı.
Barbie görebiliyorum. Bir kere yani bir kere beni dinlesen başına bunların hiçbiri gelmeyecek gerçekten.
Şu anda bağırmanın sırası değil Asuyla. Saçlarım mahvoldu.
Tamam, merak etme, tararız, krem süreriz. Bu ne ya? Tamam, otur sen şimdi şöyle. Tamam mı? <laughs> Otur sen şöyle.
Asuyla, çok mu kötü oldun? Dalga geçiyorsun benimle.
Ya Barbie, ben dalga geçmek istemedim. Hiç komik değil aslında yani. Gülesim geldi. Tamam tamam, gülmüyorum. Şimdi bakalım tarakla açabilecek miyiz?
Ay, ay.
Yok yok, açılmayacak. Bize saç yağı lazım. Onlar da işte burada.
Ay. Ay ben seni dinlemedim. Sen beni uyarmıştın.
Haklıydım demekten nefret ediyorum ama haklıydım. Şimdi yeniden taramaya deneyelim.
Ay. Ay. Ay çok acıyor.
Ay. Olmuyor Barbie. Geriye sadece bir tane çözüm kaldı.
Sakın aklımdaki şey olmasın.
Yapacağız artık, başka çaresi yok. Zaten şu an yapmasak bile birkaç güne hepsi dökülür. Ben de o sırada makas alıp geleyim. Barbie merak etme. Hem yani sonuçta uzayacak. Hem sen bilmem yani uzar bence hızlı bir şekilde.
Ne zaman?
Hem sen çok güzelsin de yani o saç da sana çok yakışacaktır. Barbie artık yapacak bir şey yok. Başlıyorum. Evet, ben zaten bu işin eğitimini aldım. Yani izleyen arkadaşlar lütfen siz bunu evde denemeyin. Evet, işte bitti.
Güzel oldum mu acaba?
Evet. Gayet güzel oldu bence. Yani Barbie alışman biraz zaman alacak ama emin ol hiç kötü olmadı. Bak aynaya.
Hı? Yani evet aslında <laughs> modern olmuş.
Barbie umarım, gerçi eminim dersini almışsındır.
Elbette Asuyla, bundan sonra ucuz diye öyle her malı almayacağım. Ay saçlarım. <laughs>
Hem Barbie 2 seneye de uzar zaten.
Gerçekten mi?
Evet, hem böyle besleyici güzel kremler de süreriz, daha hızlı olur.
Aa, harika olur. <laughs>
Görüşürüz.